Sakın.
Alo.
Aa, sağ ol, Allah razı olsun konuşmanın için. Kardeşim bana yaptığın diss hazır mı? Alo? Aa. Alo?
Abi benimle konuşmak için mikrofonunu açmaya ne dersin?
Allah Allah.
<chuckles> Yayından dinliyorum.
Allah Allah, dur.
Alo.
Dur lan. Alo, ses geliyor mu?
Geliyor geliyor.
Kardeşim bana bir rap şarkısı yapmışsın. Diss.
Evet. Fakat son birkaç rötuş kaldı abi.
Hazırmış.
Yani.
Yani ne rütüşü ya, bitmedi mi oğlum?
Ya şey, sözleri bitik. Ama o hani böyle dinlemeye değer yapacak birkaç rötuş yapılır ya.
Ben şöyle karar verdim. Önce seninkini dinleyeceğim. Kurulacağım. Sinirleneceğim. Onun üzerine sana diss atacağım.
Okay ama ben bir tane kesin garanti istiyorum. Purge Day kafası gibi bak, değil mi yani? Sonra ertesi gün böyle bir şey yaşanmadı. Ona giriyoruz değil mi?
Yo.
E abi o zaman ben bunu vermem kimseye, olmaz.
Ne demek ya?
Döver.
Niye döveyim oğlum seni? Ne zaman dövmüşüm ben seni ya?
Abi ben yardırdım biraz şimdi bak yani aramızdaki şey bozulmasın, hukuk bozulmasın.
Ne kadar yardırdın?
Biraz.
Rötuşları ne zaman yapacaksın?
Ya ben bugün bitiririm onu.
Kaç saate?
Bu gece Barış'la oturur bitiririz.
Biriyle yapıyorsun. Ağır mı konuştun çok?
Ağır demeyelim de hitap şekli olaraktan.
Kaç yıllık abine? Gözümün içine bakan adam.
İşte ama bak, öyle ay, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ben o şekilde yapmadım. Hani dedim sana bak, ben bunu dedim bir toksik gibi düşüneceğim. Ben bir toksiğim. Hani şey yani şey anlamda demiyorum. O cümle çok kötü oldu. Hani seni böyle sevmeyen hater toksikler gibi düşüneceğim. Onlarmış gibi yazacağım dedim.
Peki ben de seni öyle düşünüp aynı ortamda bulunabiliyor muyum?
Tabii, tabii bana yardır. Bana hiç koymaz abi.
Disten bahsetmedim.
Nasıl yani?
Yani ben de aynı şekilde düşünüp aynı evin salonun içerisinde olduğumuz, yani hater bir toksiğin realde gözümün içine baktığı bir anmış gibi düşünme hakkına sahip miyim?
İşte olmaz. Eğer öyle bir şey istiyorsan bir kafes ayarlayalım.
Seve seve.
Ama ben her türlü mahvolurum. O
Oğlum bak, bir tane ağrı kesiciye bakar bende.
<chuckles> Ya da bana yok.
Bana bir tane ağrı kesici, kas gevşetici ver.
Bana genel anestezi verecek. <laughs>
3,5 saat ben akarım, hiç durmam. <laughs>
Bana basın abi anesteziyi. Sen beni sopa gibi böyle sağa sola vurursun artık.
Şimdi birçok kişi benim bel fıtığımın hani böyle sürekli beni engellediğini sanıyor.
Bu arada doğru, senin bel fıtığına bir tepik koysam abi sen yamulursun.
Hiçbir sikim olmaz.
<chuckles> Ben böyle gaza getire getire dayak yiyeceğim bir gün ya.
İşte, <laughs> yani ben bel ağrımla dövüşebilen bir adamım. Yani onu bilin. Sadece sonrasında yatarım. Yani ve de sonrasında uzun süre yatacağımı bildiğim için daha ağır dövebilirim. Hani dövmüşken en azından dibine kadar döveyim.
Acısı çıksın değil mi?
<laughs> Aynen, dibine kadar. Hani bayıldı bu ama dur bir 10-15 tane daha vurayım da hani 6-7 ay sürsün tedavisi diye <laughs> uzatabilirim o işi.
Sonrasında da 2 ay yatarım. Selfie çekerim. Arkadaşlar 2 ay sonra saldırmak isteyenler saldırabilir. Neyse.
O zaman ben şu sözleri biraz değiştireyim.
Yok. Yok hayır tamam. Bu tamamen bunu zaten konuştuk. Ben seni bir toksik gibi hayal edeceğim. Ve bir toksiğin ama bizim içimizden biri olarak ki zaten sen de bir üstü kapalı bir toksiksin.
Evet.
Bunun mixlemesiyle <laughs> bana diss atan bir adamsın sen. Ben de ona raple karşılık vereceğim.
Evet, aynen öyle. Evet, aynen öyle. Tamam. Bu bana okey.
Oğlum inşallah dellenmem ya. Çok merak ediyorum ya.
Abi delineceğin kadar bir şey yok ya.
Tamam bir başını dinletsem mi acaba?
Soundpad'in var mıdır? Başını dinletebilirim.
Bir dinletsene başını.
Başı komik çünkü. <chuckles> Dur. Bir dakika ben bir soundpad denemesi yapıp geliyorum o zaman. Yeni yükledim ya bilgisayara.
Tamam hadi. Hadi git yap bakalım.
Tuşları atalı değil, bir dakika aşağıda yapacağım.
Çok merak ettim. Sana bir şey söyleyeyim mi? Net döveceğim bu arada. Gitsin de bir. Ha gitmemiş buradaymış.
Abi daha gitmedim ya.
Yo bence o şey diye girdi.
<chuckles>
Tuğkan Tuğkan Tuğkan. Kesin öyle girdi amına koyayım.
Onu onayladım zaten. Bak dur dur diyeceksin o zaman. Bir dakika bir dakika. Ayarlıyorum. Neredeydi o?
Bu arada benim bu adam gene bir arkadaşından falan destek alıyor. Benim de biriyle yapmam lazım bunu ya.
Abi bak ben söylüyorum. Barış şeyi hani istediğin gibi değişiklik falan yapabilir üstünde. Sen aç dinle, istediğini yaparız yine yani.
Tamam dur bakayım.
Ben bir tek...
Beni bir gaza getir ya. Beni şöyle bir sinirlendir. Ben merak etme giderim.
Ya sen kimsin ya falan diye.
Ben gider Masak abimle bile yaparım be.
<laughs>
Sen rahat ol.
Sen evet gazı zaten onu duyunca tamam. Tamam bekle. Bir dakika, hemen testimi yapıp geliyorum şimdi.
Ya ne en fazla ne yapabilir abi? Şurada yaptığı herifin şu teğmen teğmen teğmen. Bu çocuk rapten anlıyorum diye geziyor da.
Teğmen, Teğmen, Teğmen. Şimdi de sen elime düştün. Bir gün sıranın sana geleceğini biliyordun. Şimdi adamlarına geri çekilmesini emredeceksin.
Ben bunu kesin döverim bu arada. Ben bunu kesin döverim ya. İlk buluşmada döverim.
Ben de hayatını bağışlayacağım. Ve evet, bu bir ultimatum. Çabuk olmazsan kararımdan dönebilirim.
Pırrap.
Hipokrasi bu kronik asılı prosedürümüz ironik olanı burası döneminiz.
Bak aşağıda dinletiyor. Oğlum çok merak ettim. Şimdi bir dakika benim de plan yapmam lazım. Bu herif bana şimdi satacak. Yüksek ihtimal çok toksik dediği için. Ve de abi bu sadece bir espri ve...
Selamun aleyküm.
Aleykümselam kardeş. Ne yapıyorsun lan?
Ne yapıyorsun abi?
İyi özledin beni.
İyi abi sen. Evet, çok özledim.
Canımsın. <laughs>
<laughs>
Abi açma şunu yayında, ben aşağıda test yapıyordum. Yapma, kapat tamam. Ben bunu dinleteyim.
Tamam, tamam bekle kapattım.
Dur dur ben bunu dinleteyim. Sadece başını dinleteceğim ama. Çünkü daha bitmedi, yapılmadı.
Tamam tamam.
Yapılmadı çünkü abi, yapılmamış şeyi tam dinletemem ki. Bu sadece ses.
Tamam yarın dinletiriz.
Evet, fullünü yarın dinletiriz. Açıyorum.
Aç bakayım.
Hadi ben gidiyorum. Elraenn, Elraenn, Elraenn. Kordi kelime saplar, derine sapla heyhat. Sense geride saklan, beynine takılı key-card. Derine kazılı şeytan, bir kere de acıma pays out. Deneme ürünü değil, numune gömere kafanı beynim. Bu dönemin adamı değil, Twitch'e yönetim alanı beyimin. Yalana kanarı peydir, bana değil, bölene batar o seyrin. Elinde tutamayacaksın ölene kadar o fame'i. Yeter.
Ölene kadar tutamayacaksın o fame'i.
Ne diyor lan?
Hayırdır?
Şerefsiz.
Bir şey söyleyeceğim.
Koçum.
Ölene kadar o fame'i tutmak istemiyorum <laughs> zaten yani o ayrı bir konu. Hiç tutma.
Ben toksiyim. Giriş nasıl abi?
Vay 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 vay.
Elraenn, Elraenn, Elraenn. <laughs>
Güzel olmuş ama şeyi söyle adını. Sözlerini anlamadım.
Sözler bazı yerlerde, evet bazı yerlerde anlaşılmıyor
Evet.
Ve orası zaten o giriş gerisi normal.
hiç.
Bunu şöyle yaparsın. Bana dinleteceğin zaman sözlerini yaz.
Siz rahat olun.
Ben önde açayım.
Atarım atarım. Bundan gerisi zaten normal. Sadece giriş böyle.
Bir daha dinlesene başını.
Aa kardeşim bu ne ya? <laughs> Açıyorum.
Hayırdır lan sana ya? Ram hayırdır.
He, amcık götü kalkmış lan bunun.
Ha götün kalktı lan senin.
Aa, tamam açıyorum bir durun ya.
<laughs>
Elraenn, Elraenn, Elraenn.
Şey,
Kordi kelime saplar, derine sapla heyhat. Sense geride saklan, beynine takılı key-card. Derine kazılı şeytan, bir kere de acıma pays out. Deneme ürünü değil, numune gömere kafanı beynim. Bu dönemin adamı değil, Twitch'e yönetim alanı beyimin. Yalana kanarı peydir, bana değil, bölene batar o seyrin. Elinde tutamayacaksın ölene kadar o fame'i. Tamam gerisini dinledim.
Ha bak şimdi bu arada çok ayıp ya. Çok ayıp.
Abi ben toksiyim ama burada yapacak bir şey yok.
<laughs> Bir şeyler diyor
utanmaz herif.
Utanmıyorum.
ama güzel yapmış. Ama benimki var ya efsane olur ben sana söyleyeyim.
Asıl küçük bir sürprizi var bunun içinde. Yarın dinlerken görürsün.
Allah Allah. Oğlum evet işte beni bir gaza getirdi o yüzden istiyorum. Benim bunu yarın yayın sonunda dinlemem lazım. Ve de böyle etrafta yürümeye başlamam gerekiyor. Volta atıp böyle.
Sinirleneceksin, sinirleneceksin tamam.
Ne yapacağım? Ne yapacağım? Aynen. Allah'tan sizin evin anahtarı bende var.
Sinirlendireceğim ben seni. Var mı?
Var.
Ben üstten şeyi kapatırım ya, sıkıntı yok.
Oy oğlum bir şey söyleyeceğim. Cordyceps'i hırpalayıp bak Cordyceps'i hırpalayıp kendine diss şarkısını ona söyletmem yok mu? Ağlaya ağlaya.
<laughs> Klipte de ben dayak yiyorum böyle yerde.
Harika. Harika olur.
<laughs>
Elraenn söylememiş bile. Kordi söylemiş. Özlerim abi. Sen gerçekten <laughs> güzel olur bak bir kısmını öyle bir şey yapabiliriz. Bak ben de şöyle düşünüyorum. Şimdi sen bana diss atacaksın. Ben sana diss atacağım. Sonra birlikte bir şey yapalım.
Olur.
Birlikte mesela Mert'e sallayalım <laughs> amına koyayım.
Mert'i tokatlayalım.
Ha Mert'i tokatlayalım. Mert gelsin.
Disto Ayyaş Raid.
Ha o başkasına sallasın. Böyle kendi içimizde Diablo'nun mevzusu var ya Masakka Diablo misal. Tam öyle değil de ya birbirimizle disleşelim yani. Konsepti olsun. En sonunda ben kendime diss atarak <laughs> konuyu bitirelim.
Gayet güzel fikirdi abi. Sen Masaka'ya Masakka demeseydin keşke başımız belaya girmesin.
Evet.
Ya hayır.
<laughs>
<laughs>
Şimdi o musakka muhabbeti var ya. O musakka muhabbetine ben o kadar çok takılıp güldüm ki bir ara.
Evet.
Masakka diyorum. <laughs> Yani ağzım öyle dönüyor. Reis. Sniper'a gerek yok. Gel yüz yüze konuşalım. <laughs> Lazere gerek yok. Abim. Masaka. Masakka. Bence Masakka daha karizma duruyor bu arada. Fulya hoş geldin. Ya.
Rahatladın mı abi ev boşalınca?